Herkese merhaba, benim adım Mehmet Umut Sonuvar. İzmir Kemalpaşa'da oturuyorum. Merkez Atatürk İlkokulu'nda dört E sınıfına gidiyorum. Matematik ve fen bilimleri dersine ayrı bir ilgi duyuyorum. Ayrıca gelecekte gökbilimci olmak istiyorum. Bu projenin derslerimi daha iyi anlamama yardımcı olacağını düşünüyorum. Görüşürüz.
Merhabalar, benim adım Ela Dağcı. dokuz yaşındayım. Merkez Atatürk İlköğretim Okulu'nda okuyorum. dört E sınıfındayım. En büyük hayalim veteriner olmak. Hayvanları çok fazla seviyorum. Hayatımızda çok büyük bir öneme sahip olan matematik dersi olmazsa olmazımdır. Bu projeden beklentim matematik bilgimin artması ve birikmesidir.
Merhaba, ben Ata Erdem Demir. Merkez Atatürk İlkokulu dört E sınıfında okuyorum. Büyüyünce otopsi doktoru olmak istiyorum. Doktorluk gibi kutsal bir meslekte bilimsel teknikler kullanarak hukuki sorunların çözülmesinde görev yapmak istiyorum. Doktor olabilmek için çok kitap okumak, yeni nesil matematik problemleri çözmek gerekir.
Merhabalar, ben dört E sınıfından Berfin Ada Tül. Piyano çalmayı çok seviyorum. Yabancı dilleri çok merak ediyorum. En büyük hayalim dünyayı gezip farklı kültürleri öğrenmek. Büyüyünce bilim insanı olmak istiyorum. Bu projeden beklentim yorum gücümü geliştirerek sorulara karşı yeni bakış açısı kazanmak.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Sueda Eroğlu, dokuz yaşındayım. Merkez Atatürk İlkokulu'nda okuyorum. Okulda etkinlik yapmayı, dışarıda arkadaşlarımla oynamayı ve babamla gezmeyi çok seviyorum. İleride ne olacağımı tam olarak bilmiyorum ama öncelikle iyi bir insan olmak istiyorum. Ailemle mutlu ve sağlıklı yaşamak istiyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum.